Sayın arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda şu sıralarda reklamlarda çok çıkan besin takviyesi NBL firmasının Probiyotik Gold ürününü incelemeye çalışacağız. İçinde 20 adet şase bulunan kutunun fiyatı piyasa şartlarına göre değişmekle birlikte internette 90-130 TL aralığında bulunabilmektedir. Eczanelerde ise biraz daha fiyatlarının farklı olduğunu ya da fazla olduğunu söylemek mümkün. Piyasada iki farklı kutu şeklinde bulunabiliyor arkadaşlar. İçeriğinde ise probiyotik mikroorganizmalar, lif ve vitaminler mevcuttur. Kendi açıklamalarında geçen herhangi bir tedavi amaçlı ürün değildir demesine rağmen genelde eczacılar tarafından kabızlık ve ishal durumlarında özellikle tavsiye ediliyor. Şimdi bu probiyotiğin özelliği genel olarak mide içerisinde erimemesi ya da dağılmaması, bakterinin ya da mikroorganizmanın bağırsakta aktive olmasıdır. Yani bağırsağa girinceye kadar mikroorganizmalar aktive olmuyor. Bağırsakta aktive olduğu için de bizim herhangi bağırsak problemlerimizi de rahatlattığı söylenebilir. Hele ki pandemi döneminde ve kış aylarında sağlığa takviye edici gıda olarak tüketilebiliyor insanlar tarafından. Sistemin normal fonksiyonuna katkı sağlar ibaresi ise tabii ki NBL firmasının kayıtlarında geçer. Yani ürün herhangi bir tedavi amaçlı kullanılmıyor. Sadece sağlık sistemimizin, vücudumuzun normal fonksiyonuna katkı sağlıyor. Probiyotik bakteriler genel olarak bağışıklığı destekleyici etkisi bilinmekte olduğundan bu ürün de bunu bize sunabilmektedir. Tabii bunlar benim kendi kişisel görüşüm. Ürünün öyle bir iddiası yok. NBL probiyotin içerisinde bulunan şu arka tarafta görebileceğiniz gibi bakterilerin sayısı o kadar fazla ki eğer ishal ya da kabızlık durumlarında tabii ki lifle birlikte bağırsağımız için destek sağlayabilmektedir. Şimdi baktığımızda probiyotiğin yanında A, C, B1, B2 ve B6 vitaminleri, tabii ki E vitamini de bulunmaktadır. Şimdi ürünü ben neden kullandığım sorusunun cevabı olarak genelde bakteriyel ve mikrobiyal ishallerde ve antibiyotik kullanım ishal oluşumları sonrasında kullanıyoruz. Ayrıca şunu da belirtmem gerekir. Gribal enfeksiyonlarda sabahları genel olarak birer tane almaktayım ama düzenli olarak bu ürünü kullanmıyorum arkadaşlar. Düzenli olarak kullanan arkadaşlar da mevcuttur. Onlar da besin takviyesi olarak kullanmaktadır. Peki neyin içine karıştırıp kullanabiliriz bu ürünü? Ben genelde suyun içine karıştırıyorum. Erimesi biraz zor ama ben su ile tüketiyorum. Genel olarak su, yoğurt, meyve suyu, pekmez gibi ürünleri de karıştırılıp tüketilebilir. Tadı çok net olmamakla birlikte genel bir turunç portakal aroması mevcut. Şimdi bir adet suyu da deneyeceğiz. Çocuklara veriyor muyuz? Arkadaşlar ben çocuklara genel olarak ishal durumlarında bunu kullanmasını destekliyorum. Ama tabii ki zararı da olabilir. Doktorumuza danışmadan bu tip ürünleri kullanmamakta fayda var.
Ben diyetisyene gittiğimde tavsiye etmişti diyetisyen. Tabii ki bilemiyorum içerisindeki bulunan ürünlerin size faydalı mı yoksa zararlı mı olacağını ya da belki nötr bir etkisi yaratacaktır. Ama benim kullandığım kadarıyla gribal enfeksiyonlarda eğer hastalığınız 7 günde geçecekse bunda bir haftada geçiyor. Şimdi gelelim ürünümüzü nasıl kullandığımıza. Ürünümüzün içerisinde 20 adet şase bulunmakta. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar toz şaseler. Şimdi baktığımızda genel olarak ürün üstünde ne yazıyor? Probiyotik mikroorganizma, lif ve vitamin içeren takviye edici gıda. Evet, hemen açalım ürünümüzü. Şu şekilde açtığımızda toz şeklinde döküyoruz. Eğer sağlığınız normal çalışıyorsa bu tip ürünlere de ihtiyacınız olacağını pek düşünmüyorum. Ama tabii ki pandemi dönemlerinde özellikle reklamlarda çok fazla bir ürünün satıldığını görmekteyiz. Özellikle takviye edici gıdalar. Gördüğünüz gibi su içerisindeki çözünme oranı biraz düşük. Suyun içerisinde karıştırırken özellikle kaşığın arka tarafıyla bastırarak eritebilirsiniz. Şimdi şu şekilde biraz da detaylı göstereyim arkadaşlar size. Bakın. Kaşığın arka tarafıyla ben genelde şöyle eritiyorum suyun içerisinde. Yarım dakikaya yakın karıştırmamız gerekiyor. Karıştırdığımız zaman zaten suyun renginin de hafif portakal rengi olduğunu göreceğiz. Sarımsı bir renk ve ondan sonra da tüketebiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum. Saygılar, sevgiler.